Bugün Mor Fanus'ta konuğumuz Doçent Doktor Seyhan Aksoy. Bizlere Instagram yoluyla ulaştırdığınız soruları cevaplayacak. Herkese iyi seyirler.
Merhabalar. Ee, evet, sorumu çekiyorum. İlk sorum. Çok heyecanlıyım. Meslek hayatınızdaki dönüm noktası nedir? Ya bir kere hani yüksek lisansa başlamış olmak benim için dönüm noktasıydı. Öyle söyleyeyim. Birazcık bunu detaylandıracağım eğer izniniz olursa. Çünkü şimdi üçüncü ve dördüncü sınıftaki arkadaşlarımızdan çok soru geliyor. Nasıl yüksek lisans yapacağım, nasıl akademisyen olacağım falan diye böyle. Ve ben hep diyorum ki bu biraz gönül verme meselesi, biraz çabalama ile alakalı bir durum. Ben şunu hatırlıyorum, üniversitede üçüncü sınıftayken aslında ben bunu kafama koymuştum ve o zamanlar böyle yabancı dil sınavları her yerde, her ilde yapılmıyordu ve online sınav diye bir şey de bilmiyorduk. O yüzden Ankara'nın yollarını aşındırdığımı biliyorum. O yüzden hani şunu söyleyeyim, lisanstan itibaren akademik kariyeri hep düşündüm, hep istedim. Sonrasında bitirdiğim sene hemen Akdeniz Üniversitesi'nde, ben Ege Üniversitesi mezunuyum. Akdeniz Üniversitesi'nde yüksek lisansa kabul edilmem ki e, çok inanılmaz bir başvuru vardı. E, altmışın üzerinde bir başvuru ve on kişi falan alındı. Biz üç kişi yüksek lisansa başladık. O yüzden o benim için dönüm noktası ama tabii ki asıl dönüm noktası da araştırma görevlisi olmamdı. Çünkü birkaç ay sonra da araştırma görevlisi olmuştum. Bakalım. Yeni başlayan arkadaşlara önerileriniz var mı? Varsa nedir? E, lisans düzeyinde biz her zaman öğrencilerimizle e, bu konu üzerine zaten konuşuyoruz. Şimdi özellikle radyo, televizyon, sinema öğrencilerinin şöyle bir talebi oluyor ya da beklentisi oluyor diyelim. Fakülteye girdikleri an kameralar nerede, ışık nerede ve biz ne zaman hani bunları kullanmaya başlayacağız, senaryoyu biz ne zaman yazacağız gibi arzuları, istekleri, beklentileri oluyor. Ben onlara her zaman şunu söylüyorum: biraz sakin, biraz yavaş, önce biraz entelektüel anlamda birikim sağlayalım. Ben bunu çok önemsiyorum. Üniversiteyi çok önemsiyorum. Her ne kadar hani üniversite düzleminde baktığımızda bir meslek edinme yeri gibi düşünseniz de orada yanılıyorsunuz bence. Bizim buradaki temel amacımız entelektüel anlamda birikim sağlamak, dünyaya karşı bir bakış açısı geliştirmek. Bunları sağlarsak arkası zaten gelecek. Söylediğim şeylerden bir tanesi mesela senaryo yazma noktasında fikir bulamamak. Niye fikir bulamıyoruz ya? Yani hani Ee, hani bir sürü insan, bir sürü yönetmen, bir sürü senarist bunları yaparken, görürken niye mesela biz bunları yapamıyoruz? Diyeceksiniz ki öğrenciyiz ama öğrencilik aşamasında bir şey var. Orada bir şeyler oluyor, ekiliyor, orada birikmeye başlıyor. O yüzden ben öğrencilerime her zaman şunu söylüyorum. Derslerde duyduğunuz minicik bir kavram, Minicik bir isim, bir şey, onu bir yerlere not edin. Onlar yarın bir gün size hani yol olacak ve bunların hepsi birikecek. Katarak ilerlemek gerekiyor ve dersi sadece ders ya da bir vize final gibi düşünmemek gerektiğini düşünüyorum. Burada çok okuyacağız, çok izleyeceğiz, çok dinleyeceğiz ve tabii ki gezeceğiz, göreceğiz, sosyalleşeceğiz ve oralardan da aslında elde ediyoruz, kazanıyoruz. Bunların hepsini birlikte yürütebilirsek bence ne ala diyorum ben. Ee, yeni başlayan öğrencilerime sabırlı olmalarını, okumalarını ve sadece bir meslek elde ettikleri bir yer olarak düşünmesinler, bir bakış açısı kazandıkları, entelektüel birikim sağladıkları bir yer olarak görsünler burayı. İdolünüz var mı? Ya yok desem şımarıklık olarak alır mısınız?
Almayız hocam.
Kendim falan.
Vallahi yok ya, yani hani yok. Ama mesela yani şöyle söyleyeyim, idolüm yok da mesela kıskandığım işler oluyor. Mesela şöyle bir, sadece bir izleyici olarak söyleyeceğim ama bunu. Hani radyo, televizyon, sinema bölümünde olduğum için. Ee, mesela öyle güzel bir hikaye yakalıyor ki birisi, diyorum ki ya mesela öğrencilerle çalışıyoruz ya, biz niye düşünmedik bunu? Mesela öyle şeylerle karşılaşıyoruz ve o zaman hani sadece hikayeyi kıskanıyorum ya da özeniyorum diyebiliriz. Böyle durumlarla karşılaşıyorum. Ee, ama idolünüz var mı? Vallahi yok ya. Yok yani. Ama şımarıklık olarak almayın. Yani bence herkes biricik ve tek. Herkesin kendi yolu var. Öyle söyleyeyim. Woo. Üniversite hayatınıza başlarken hedeflediğiniz hayalleriniz, ideallerinize ulaştınız mı? Bu süreçten bize bahseder misiniz? Ya şimdi biz sizin kadar şanslı değildik, onu söyleyeyim. Şimdi her şey elinizin altında, çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, şanslı değildik ama sizin de şanssız olduğunuz taraflarınız da var. Müthiş bir kalabalığın içerisinde ve rekabetin çok olduğu bir ortamdasınız şu an. Ee, ama bizim de kendimize göre şanssız olduğumuz taraflarımız, yanlarımız oldu elbette. Mesela ben e, iletişim fakültesini yazarken halklailişkiler ve tanıtımın ne olduğunu bilmiyordum sevgili arkadaşlarım. Gittim ve orada öğrenmek için belki ikinci sınıfta anca kavrayabildim diyebilirim. Yani birinci sınıfta <laughs> birinci sınıfta olmadı bu, onu söyleyeyim.
Şimdikiler de anlamıyor.
Onu net hatırlıyorum da. Ee, ve işin doğası bilinmiyor. Belki hala şu anda öyledir, değil mi? Halkla ilişkiler nedir diye sorsak belki hani etrafta bir mikrofon uzatsak belki bilinmiyor olabilir ama hakikaten <laughs> hakikaten hani sıkıntılı bir süreç.
Şimdikiler de bilmiyor ki mesela. Hastanede yönlendirme tabelası.
Sadece şunu hatırlıyorum. E, rehber öğretmenim ve Gittim, dedim ki puanım bu, tercih yapacağız. İşte sıralamaya göre baktı, sana dedi iletişim fakültesini yazalım, geleceğin mesle- mesleği. Açıkçası çok böyle buna dair bir hayalim olmadığını söyleyebilirim. Ama şunu da söyleyeyim, ben hukuk okumak istiyordum. Hukuku eşit ağırlığa geçirdiler. Ama iyi ki de okumamışım. Şimdi bakıyorum da herhalde yani e, o e, sistemin içerisinde çok rahat edemeyebilirdim. Burası benim için biçilmiş kaftan oldu. Özellikle de hani akademinin içerisinde yer almak bence yani kendim açısından düşündüğümde benim yapabileceğim meslek nedir? Ben aslında hani okurken bulmuşum, üçüncü sınıfta bulmuşum. O mesleği sektörde yapamayacağımı fark etmişim ve bu alana yönelmişim. O yüzden çok bilinçli bir tercihim yoktu, onu itiraf edeyim. Ama sonrasında kendime yol çizdim ve bu yolun da doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben ya yaptığım işi ben çok seviyorum. Eve gidince çok yoruluyorum. Hatta sabah zannedersem Sedat Hocam size mi anlattım hatırlamıyorum ama saat dokuz buçukta bir öğrenciyle mesajlaşırken uyukladım ve telefon pat diye şurama düşünce bir irkildim. Yani o kadar yoruluyorum. Çünkü saatlerce konuşuyoruz, ders anlatıyoruz, sohbet ediyoruz. Çok kalabalık bir fakülteyiz, çok enerjik, çok dinamik öğrencilerimiz, her biriniz öylesiniz. Tabii biz de yetişmekte biraz zorlanıyoruz ama yetişiyoruz, öyle <laughs> söyleyeyim. Ve bu nedenle de yapabileceğim en iyi mesleği yapıyorum. Yani tatmin düzeyimin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hocam alayım mı? Almayayım. Almayayım. Ne kadar uzun sorular. İş hayatına atılacak olan yeni mezun arkadaşlarımıza sektörle ilgili önerileriniz, tavsiyeleriniz var mı? Ee, şimdi buna nasıl cevap vermek gerekir? Şimdi bir kere gerçeği söyleyelim. Zor bir alandayız. Ee, bir miktar da hani az önce kısırdan bahsettim. <laughs> Kısır bir alandayız. Yani şöyle hani piyasa dar. Hani belki halklailişkiler açısından öyle olmayabilir ama hakikaten televizyon ve sinema için dar bir alanda yer alacak öğrencilerimiz. Dolayısıyla bir miktar zorlanıyorlar. Ben mezunlarımızdan da biliyorum ama şöyle çok güzel de bir avantaj var. O dijitalleşme, sosyal medya platformlarının açığa çıkması, buralarda da aslında yeni yerler, yeni e, alanlar sizlere açıldı. Bunları da bir avantaj olarak değerlendiren, daha okurken aslında bu alana yönelen ve bu alanda kendisini geliştiren, yani dijital ortama video içeriği üreten çok arkadaşım var, öğrencim var e, ve çok da başarılı işler de yapıyorlar. Mezun olacak arkadaşlarım Şunu yapsınlar. Aslında biraz okurken hani ne yapmaları gerekiyor ya da hangi alanda kendilerini daha başarılı hissedecekler ya da daha başarılı olabilirler. Bence bunun cevabını kendileri biliyor. O alana yönelip biraz birikim yapmaları gerekiyor. Birikim derken hani hem zihinsel anlamda hem de projeler, mesela sizin açınızdan baktığım zaman bunların hepsi birikecek ve sonunda bir bakmışsınız ki dolu bir C V ve siz aslında uygulayarak, yaparak, dinleyerek, okuyarak öğrenmişsiniz ve sektöre yani hangi alanda çalışmak istiyorsanız tabii ki o alana gidip hani başvurunuzu yaptığınızda çok da reddedileceğinizi düşünmüyorum ben. Ama şöyle bir şey var. Hani çok kalabalıksınız. Hani sadece bizde bile her dönem her şubemize yüz yirmi beşin üzerinde öğrenci geliyor. Yani hani kalabalık bir ortamdayız, onu söylemeye çalışıyorum. Rekabetin yoğun olduğu bir alandayız. E, birazcık da demek ki hani bir farklılık yaratmak gerekiyor. Bu farklılığı yaratabilmek bence önemli. Bunu sağlarsanız sanki e, sektörel anlamda da daha avantajlı duruma geçebilirsiniz ve mezun olduğunuzda ne yapacağım artık, hani ne yapmalıyım sorusunu sormuyor olacaksınız. Çünkü zaten cevabını okurken en azından üçüncü sınıftan itibaren bence vermiş olmanız gerekiyor. Benim gözlemim şu: mezun olur olmaz iyi işlere imza atan arkadaşlarım okul koridorlarında zaten hep çabalayanlar, koşturanlar. Yani derse girip çıkmak değil sadece, evet çok önemli ama aynı zamanda da bir şeyleri kovalamak. Burada mesela uzaktan eğitim merkezinde çalışan arkadaşlarımız var, Akademiks'te çalışan arkadaşlarımız var, Ratem'de çalışanlar var. Isparta sanki böyle çok hani bu anlamda yetersizmiş gibi algılanabilir. Bence hani iletişim fakültesi açısından baktığım zaman çok verimli bir alandayız ve hani çalışılabilecek, özellikle kısmi zamanlı ya da gönüllü olarak çalışılabilecek bir sürü yer var. Bu açıdan da fakültemizi ben şanslı addediyorum. Çünkü hakikaten bize sunulmuş imkanlar çok fazla. Belki sınırlı sayıda öğrenciye yer veriliyor olabilir ama şunu biliyorum. Gönüllü olarak giden, ben şu proje için stüdyoda çekim yapacağım diyen hiç kimseyi de çevirmiyorlar. O yüzden çok şanslıyız ve öğrenmek isteyen burada eninde sonunda öğrenir ve bunu başarır diyorum ben. Çabalamak diyeyim. Bana da hep şeyle ilgili sorular. Ay, kurabiyeleri kim yedi? <laughs> Evet.
Mevlüt Hoca yedi.
Afiyet olsun hocam.
Ya evet, e, ben arada böyle yeni tarifler denemeyi seviyorum ve bu denemeleri de son zamanlarda e, Mevlüt Hoca e, işte <laughs> evet
Benim üzerimde yapıyor demek. <laughs> Kobayım
Belli oluyor
denemeleri
benim.
hocam.
e, evde evde ilk deneme yapılıyor.
Evet. Karşılaştıralım istersen.
Sonra okula getiriyorum onları. Mevlüt Hoca'ya bir denetiyorum. Hangisi daha iyiydi? E, sonra onu yapmaya devam ediyoruz bir süre. Böyle de güzel tatlı kurabiyelerimiz oluyor. Her zaman olmuyor ama ara ara oluyor. Sözüm olsun, buraya da yapıp getireyim, olur mu?
Biz de denemek isteriz hocam.
Tabii ki.
Tariflerinizi.
Her zaman zevkle. Hmm. Bir iletişimcide kesinlikle olması gerekiyor dediğiniz bir özellik var mı? Varsa bu özellik nedir? Bir iletişimcide. Ee, ya şimdi şöyle bir algı var. İletişimcisin, nasıl anlaşamıyorsun X kişisiyle? Öyle bir dünyada yok yani, <laughs> kusura da bakmayın. Herkesle de anlaşamayız canım. Ama şu var, iletişimcinin hani yaptığımız ya da yapacağınız işler için söyleyeyim ben en iyisi bunu. Sözel olarak dile hakimiyetinin olması bence son derece önemli. Çok önemli. İster radyo televizyon olsun, ister gazetecilik, ister halklailişkiler, hiç önemli değil ama o dilsel anlamda göstergeleri kullanma noktasında becerikli olmak, yani konuşmayı kastediyorum. İyi bir konuşmacı olmak bence önemli. İkincisi, beden dilimiz çok önemli değil. Ben buna çok böyle özel bir önem atfetmem. Yani beden dili yüzde yetmiş konuşur falan, öyle bir şey söylemem asla. Ama konuşmamızı desteklediğini bilmek, bunun farkında olmak bence çok önemli. Göz teması kurmayı bilmeli, gözlerin içine bakabilmeli. Tabii gözünü dikip bakmak değil ama gözlerin içine bakmayı bilmeli. Yani o asgari düzeyde bireyler arası iletişim için özellikle, hani grup iletişimi de olur, bu fark etmez ama hani o şeyi sağlayabilmeli. Hem sözel hem de sözel olmayan unsurları iyi yönetebilmeli ve empatik iletişim kurabilmeli. Bence çok önemli ve bu gündelik hayatımızda da bence böyle. Gündelik hayatımızda da ah keşke onu yapabilsek. Hani her zaman yapıyor musunuz hocam deyin. Her zaman ben de yapmıyorum, yapamıyorum. Bazen de bilinçli yapmıyorum. Çünkü damarıma çok basılmış <laughs> olabiliyor. Ee, ama çoğu zaman en azından hani bu empatik yaklaşma meselesini sağlamak adına çaba harcadığımı da söyleyebilirim. Ve iletişimci de olmazsa olmaz unsurlar bence bunlar. Hani şey açısından, mesleki anlamda düşündüğümde Sözel ve sözel olmayan e, unsurları iyi yönetebilmeli, empatik iletişim kurabilmeli ve tabii ki bunu yapabilmesi için de birikiminin olması lazım. Yani hani tamam konuşma önemli de ne konuşacağız biz, değil mi? O birikimin olması gerekiyor. Bu nedenle de zannedersem her şey dönüyor, dolaşıyor. O birikim meselesine, entelektüel çerçevemize geri geliyor diyebilirim.
Cevapları için değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.